Geçen bir öğrenci ders bitti, bir şey sorabilir miyim dedi. Tabii dedim. Dedi ki hocam dedi, şimdi derslerde bazen ben de menkıbe anlatıyor. Kıssalar anlatıyor. Hocam kıssalar anlatıyorsunuz diyor ama bir yandan da ben bakıyorum diyor. Yani mitoloji de var diyor. Orada da benzer şeyler var diyor. Ama buna inanmamamız gerekiyor diyor. Kıssalarda da benzer şeyler var diyor. Ama buna inanmamız gerekiyor diyor. Benim aklım karışıyor diyor. Çocuk bana bunu sordu.
Hı.
Mitolojiye niye inanmıyoruz da kıssalarda aynı olay geçse, diyelim bir aslanı öldürüyor. Mesela bu örneği ben veriyorum. Ya da işte Hazreti Ali tek eliyle kapıyı şey yapmış. Çocuk örnek veremedi de ben çocuğun kafasından çıkartıyorum. Herkül de benzerini. Buna inanmıyoruz da buna niye inanıyoruz diye sordu bana. Benim aklım karışıyor. Kıssalara inanmalı mıyız? Mitolojiye inanmıyoruz ve yalan diyoruz. Hocam bunlarda benim aklım karışıyor, ne yapmam lazım diye bana soruyu sordu.
Hı. Ne dedin?
Ne dedim? Bizim kıstasımız hadis ve Kur'an'dır dedim. Keramet var mıdır dedim. Önce bunu bakalım. Keramet vardır. Tabii o da var hocam dedi. Senin geçen gün bana söylediğin ikramdan geldiğini, Allah'ın belli kullarına ikramı olabileceğini söyledim.
Evet. Allah-u Teala'nın ikramı.
Bizim bu konuda keramet olduğuna dair Kur'an'dan da delillerimiz var. 7 uyurları söyledim. Hazreti Meryem'e işte
Hazreti Süleyman'ın taht meselesi.
evet onu da o örneği de verdim. Demek ki var mıymış dedim. Kur'an ve sünnette kıssalar ve olağanüstülükler varmış dedim. Şimdi dedim bizim delilimiz budur dedim. Kur'an ve sünnet bizi bağlıyor. Bunlar vardır ve haktır. Mitoloji peki mitoloji bizi hangi açıdan bağlı? Hiçbir açıdan bağlamıyor. Ama hocam aynıları var diyor. Niye ona inanmayalım diyor. Dedim ki yani onlarda da benzerlerinin olması bizim bunu inkar etmemizi gerektirmiyor. Yani yaşanmış olabilir benzer şeyler onlarda da. Önce direkt reddetmedim.
Abi, abi Hazreti Ömer Efendimiz bu Hristiyanlardan İncil okuyanlar yahut Yahudilerden Tevrat'tı galiba ya da İncil.
Ha. Ha.
Merak ediyor, gitmek dinlemek istiyor.
Hı.
Efendim, ehli kitaptan aldığı bir kitabı getirmiş, okumuş bir de Efendimiz'e. Efendimiz çok sinirlenmiş.
Ha, hatırladım.
Ondan sonra ya ey Hattab'ın oğlu, bu ne şaşkınlık. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki ben size bembeyaz, dupduru, tertemiz bir hakikatle geldim. Ehli kitaptan bir şey sormayın çünkü size söyleyecekleri bir gerçeği yalanlayabilir veya yanlış bir şeyi tasdik edebilirsiniz.
Hı. Hı. Hı.
Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer Musa şimdi aranızda yaşamış olsaydı bana tabi olmaktan başka bir şey yapamazdı.
Allah razı olsun. Ben de benzer bir cümle dedim.
Bizim dedim kriterimiz sünnet ve Kur'an'dır. Bunlar da varsa, bunlara uyuyorsa biz kabul ederiz. Onun harici reddederiz. Mitolojiyi kabul edecek bir tarafımız yok ama benzerleri yaşanmış olabilir.
Kabul etmiyoruz derken çocuk bunu böyle bir şey olmadı manasında mı anlıyor?
Aynı şey oluyor.
Hayır, biz şunu diyoruz,
Kıssalarda kabul ediyoruz. Mitolojide niye kabul etmiyoruz?
biz buna inanmıyoruz dediğimiz zaman biz şunu diyoruz, onlar şeytani, burası rahmani. Yani olay olmadı demiyoruz biz.
Onu da vermeye çalıştım.
Ha bu arada olay olmamış olabilir. Çünkü bunlar çok yalan söyler.
Evet.
Mesela diyelim ki bir tane olay olmuştur. Onu naklederken üzerine 10 katlı binayı dikmiştir. Yani bir tanesi doğrudur, 10 tanesi eklemedir mesela. Neticede bu bir edebiyat. Neydi adı onun? Efsun muydu?
Mitoloji, efsane.
Efsane. Ha.
Destan, efsane, mitoloji.
Halk, bunlar neticede halk edebiyatında büyük yer kaplıyor.
Evet.
Dolayısıyla da abartmalar mutlaka olmak zorunda.
Olacaktır.
Mesela en meşhur şu anda Enki'nin kitabı diyorlar. Enok'un kitabı diyorlar. Enki ve işte hepsinde var.
Sümerler mi? Ha.
Enki ve Enok dedikleri kim?
Kim?
Ahnuh aleyhisselam.
Nuh Aleyhisselam.
İdris.
İdris Aleyhisselam.
Evet, onun ismi Ahnuh.
Aa, çocuğa da İdris Aleyhisselam dedim ha.
Onun ismi Ahnuh, Ahnuh aleyhisselam. İdris. İdris aleyhisselam ismi Ahnuh. Enik, Enki, Enok.
Enkidu var abi Sümerler'de.
Ondan sonra Engüdü işte o ondan isim almış.
Ve bozmuşlar mı bu? Üstüne katmışlar.
Neden bozuyorlar? Çünkü bunlar şeytani gidiyor.
Hmm.
Şeytani gittikleri için Allahu Teala'ya ibadet etmek, abdest almak, zekat vermek, <laughs> oruç tutmak işlerine gelmiyor bunlar. O yüzden kendilerine din uyduruyorlar.
Evet.
Hal böyle olunca da tanrılarına tapıyorlar.
Yalana gidiyor iş.
Yalan muhakkak var zaten ama mucizevi bir olay yok demiyoruz biz. Anormal hadiseler, mesela bir cin bir apartmanı kaldırıp denize atabilir. Bu şimdi olağanüstü bir olay değil mi?
Evet.
Biz bunu inkar etmiyoruz ki ama adam diyoruz ki o şeytan ama. Şeytan o. Yani mesela şöyle diyelim, mucize ne diyoruz? Peygamberlerin ortaya koymuş olduğu olağanüstü olaylara diyoruz. Bak bunları biz isimlendirmek Allah razı olsun ne güzel bir şey. Keramet niye diyoruz? Aynı olağanüstü olayın benzeri veya aynısı. Peygamber olmayan bir Müslümandan çıkarsa buna keramet diyoruz. Yine böyle bir olağanüstü olay bir kafirden ortaya çıkarsa demek ki çıkabiliyormuş. Ona da ne diyoruz?
Kafirden de.
İstidraç.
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 Bitti.
İstidraç.
Ya bu adam ışık hızıyla hareket ediyor. Bir saniyede dünyayı 7 kere tur atıyor. Bunlar neler neler yapıyor ya. Biz bunları inkar etmeyiz.
Şeytanlar.
Niye inkar edelim? Bu fizik, kimya, biyoloji gibi net bir şey bu.
Evet.
Bunların hayatı böyle.
Ben de o yalan katmaları üzerine şeyi dedim. Mesela Hazreti Yusuf kıssası Yahudilerde de var. Bizle aynı benzer yönleri de var. Değil mi abi?
Tabii mecburen.
Mecburen şu aynı şeyleri biz de söylemişiz onunla ama onlarda olan bizde olmayan.
Mecburen. Evet.
Şimdi kriter bizim kısım.
Abi bak bugün okuduğumuz ayette bugün okuduğumuz ayet 6 günde yarattı.
Ha. Ha.
7.'yi kattılar işte, uydurdular.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bizdeki kriter ne oluyor? Sünnet ve Kur'an'a uyuyor mu, uymuyor mu? O yoldan gidiyor mu, gitmiyor mu? Yoksa onların kattıklarını başka türlü çıkartamaz. Yoksa reddetmedim ben de. Davut Aleyhisselam örneğinde verdim. Davut Aleyhisselam'a biz de inanıyoruz. Yahudiler de inanıyor. Ama onların attığı bir iftira vardı değil mi abi?
Davut Aleyhisselam'a inanmıyorlar.
Nasıl inanmıyorlar mı?
Davut Aleyhisselam onlara beddua etti.
Kral diyorlar, kral diyorlar.
Ha onlar kral mı diyordu? Onu bak şey yapamadım.
Tabii Davut Aleyhisselam onları lanetledi. İnanmıyorlar Davut Aleyhisselam'a.
İftira ettiklerini söyledim ben. Ha.
Kral Davut diyorlar. Kendi arkadaşını öldürttü, onun karısına göz dikti diyorlar.
Ha.
Arkadaşı kendi komutan, arkadaşı değil de komutan.
Onu peygamber kabul etmiyorlar o zaman.
Ordu komutanı. Tabii ki Süleyman Aleyhisselam'ı da kabul etmiyor.
Ha.
İnanmıyorlar.
Tamam.
Büyücü diyorlar.
Ha.
Bütün büyücülerin başı diyorlar, haşa ve kella.
Tamam.
Şimdi ortada bir Süleyman Aleyhisselam gerçeği var. Tamam mı? Reddedilemez bir şey. Ama şimdi bu adam, biz diyoruz ki bu peygamber Allah'ın peygamberi.
Evet.
Ortaya koyduğu olağanüstülükler de tamamı mucize.
Evet.
Bunlar, bu gavatlar ne diyor? Bütün sihirbazların başı budur diyor. Şimdi yani arkadaş, şimdi biz bunlara kabul etmiyoruz, inanmıyoruz derken bundan inanmıyoruz yani.
Tamamdır.
Çok net.
Evet.
Adam şimdi CERN denilen yerde Tanrı parçacığı arıyorum diye bilmem kaç kilometre yer altına tesis yaptı değil mi? Milyar euroluk tesis yaptı. Gittiler kapısının önüne Shiva denilen bir azgın ifritin heykelini koydular. Doğru mu?
Evet.
İfrit heykeli var orada. O Shiva mesela Hint tanrısı değil mi bu Shiva?
Evet, evet.
8 kollu.
Evet. Evet abi.
Bu bir ifrit bu. Azgın bir ifrit üstelik. Tanrı diye tapıyorlar.
Evet.
Şimdi Shiva'nın Hindistan'a git. Shiva'nın şeyleri var, hikayeleri var. Shiva da iki tane ha. O da iki tane. Bir tarafı savaşçı, bir tarafı yıkıcı, bir tarafı yapıcı. Anladın mı?
Hmm. Hmm.
Bunların döngüleri var. Bunlar da efsaneler o kadar çok ki yazılı kayıtlar Hindistan'da. Bir yerde denk geldiydim.
Hmm.
Elinde kamera geziyor ya bizim şeyciler, YouTube'cular.
Hmm. Hmm.
Bir dinledim. O ne hikayeleri var. Şiva'ya tapanlar ayrı, ötekine tapanlar ayrı. Hepsi böyle klan olmuşlar. Ya ifrit bu. Bilmiyorlar mı? Açık ve net söylüyorum. Hepsi domuz gibi biliyor. Neye taptıklarını çok iyi biliyorlar. Bak bilmemeleri mümkün değil. Bile bile yapıyorlar aga, bile bile yapıyorlar. Ha 3-5 tane istisna vardır, onları ayırıyorum. Niye? Onlar çünkü hak yolu bulunca hemen iman ediyorlar.
Hı hı.
Bunlar gasten yapıyor. Sen dünyanın en büyük bilim adamları, dünyanın bak son yüzyılın en büyük projesi CERN'de yapılıyor. Önüne Şiva heykeli koyuyorsun. Ve onlar bilmiyor mu Şiva'nın azgın bir ifrit olduğunu? Onlar herkesten iyi biliyor çünkü Şiva ile görüşüyorlar. Seans düzenliyorlar.
Ya değil mi? Ritüel yapıyorlar değil mi abi?
Abicim CERN'ü yöneten en baş profesör Kabala üstadı oradaki profesörlere Kabala öğretiyor.
Ya adamlar adamların ritüel yani.
Seans yapıyorlar. Kaç tanesi çarpılmıştır ben eminim yani. Kaç tanesi çarpılmıştır ben eminim, söylemezler.
Hı.
Çünkü bunlar gelince rahat durmaz, çarparlar adamı.
Şimdi o efsanevi şeyler ya da olağanüstü şeyler şeytani taraftan geldiği için biz bunlara doğal olarak set çekiyoruz.
Şeytani. Ya biz bunu reddediyoruz, inanmıyoruz derken şu kardeşim bak, bir gün bir gece ve gündüzden oluşur. Karanlık iblisin tarafı, aydınlık hidayetin tarafı, Allahu Teala'nın tarafı. Şimdi ben geceyi inkar ediyorum dediğim zaman bunu yok saymıyorum ki ben, gece var.
Evet.
Yok değil yani.
Evet.
Fakat sıkıntı şurada. Sen evliyanın kerametini sorguluyorsun ve şüpheyle karşılıyorsun. Asıl sorun burada. Neden biliyor musun? Bunu hangi alim demişti? Evliyanın kerametini inkar eden ve şirk sayan aynı Vahabiler gibi birisine dedi ki hani bu tayyi mekan var ya, bir anda gözünü açıyorsun gitmiş ta nereye?
Hı hı. Evet.
Ha, bir anda çıkıyor geliyor, 15 dakikada hacca gidiyor geliyor mesela, namazını kılıyor geliyor. Adam bunu mesela reddediyor. Kabul etmek istemiyor. Ona dedi ki o zata, o büyük alim dedi ki İblis dedi Allahu Teala'nın düşmanı.
Hmm.
Bir anda dedi, bir anda tek bir saniyede dünyayı 7 kere dolanıyor dedi. Buna inanıyor musun dedi.
Çok güzel örnek.
Buna inanıyor musun dedi. Evet dedi. Bu inanılmasına gerek yok ki, bu adamın hayatı bu zaten.
Çok güzel örnek.
Işık hızıyla hareket ediyor. Sen bunu kabul ediyorsun. Allahu Teala kendi baş düşmanına böyle bir kabiliyeti vermiş de kendi dostu evliyasına, bu sade evliyasına da vermiyor.
Çok güzel örnek.
Ben biliyorum normal müminlerden samimi olan, ihtiyaç olanların
Aa, evet.
oluyor yani bunlar.
Evet, evet.
Allah kendi dostuna neden böyle bir kuvvetle yardım yapmasın?
Evet.
Niye bunu reddediyorsun? Ha o zaman oturacaksın, bunu düşüneceksin. Sana burada gözünden göremediğin birileri çelme takıyor.
Evet. Kılçık var.
Kim o? Kim o gözünden göremediğin birileri?
Çıkarman lazım.
Ben söyleyeyim. Yanında görmediğin şeytanınla, şeytanından daha kötü olan nefsin.
Evet.
Sana kendi mantığın konuşuyormuş gibi konuşuyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Ama senin haberin yok.
Delil de oradan getiriyor ki.
Az evvelki anlattığım hikaye geldi aklıma. Şener Şen yaz kızım 50 torba çimento.
<laughs> Evet.
Tabii ya.
Ha. Tamam. İyi, güzel oldu.
Ben sözünü kestim ama abi sen devam et.
Yok. Ben de işte çocukla ayaküstü tam ders çıkışıydı. Böyle ayaküstü bu soruyu sorunca
Abi kusura bakma da ben çocukluğumda ilkokula gidiyordum. O zaman televizyon yok, internet yok, bir şey yok. Annem de televizyon almıyordu. Ondan sonra ben bu hikayeleri okumayı çok severdim. Bende vardı.
Efsaneleri mi?
Tabii canım. O Engüdüler bilmem neler, Gılgamış destanı, Gılgamış'la Engüdü'nün hikayeleri, ben bunları okuyordum ilkokuldayken.
İnan
Gılgamış'la Engüdü'nün hikayelerini.
bunların olabilirliğine inanıyor muydun Mehmet okurken?
Hayır. Abi hikaye olarak okuyorum.
Ha, biliyorum, evet.
Ben böyle fantastik şeyleri severim. Efendim. Ben reddetmem. Çünkü reddederek baktığından hiçbir şey alamazsın. Reddediyorsun çünkü daha ondan muhatap olmana gerek yok ki. Senin için o yok, bitti. Şefaati inkar edenlere şefaat olmayacak. Niye?
Hmm, hmm.
İnkar etti çünkü. Sen bir şeyle karşılaştın. Onu inkar ettiysen daha konuşacak bir şey yok. Sen git yoluna. Vakit harcama.
Çocuğun kıssalar hoşuna gidiyor da Mehmet. Kalbi gelmek istiyor ama bir yerden buradan soru oluşturuyor işte nefsi.
Fakat şu var işte. Kardeşim karşımızdaki adam o kadar sahtekar ve yalancılar ki. Bunlara boş yere gavur denmiyor. Allahu Teala'yı ve o dürüst, dünyanın en dürüst insanları olan peygamberleri yalanlamış bunlar. Sana mı yalan söylemeyecek? Onların martavallarını ayıramazsın. Adam anlatıyor. Yazmış hikayeyi. O Sümerler'de yazmış Enki'nin hikayeleri. Öyle şeyler yazmış ki şairler betimleme yapıyorlar ya böyle. Tamamı şirk. Sen şimdi onu birebir kabul edersen o şairin betimlemelerini, ne deniyor bu benzetmeler, teşbihler yarattı diyor.
Söz sanatları. Enkudu yarat.
Tabi
Enkudu'yu yarat.
Enki yarattı diyor. Enki, Enuk, Ahnuh, İdris Aleyhisselam'dan bahsediyor.
Hı. Hı, o yarattı diyor.
Allahu Teala benim peygamberim. İdris Aleyhisselam diyor ki ben peygamberim. Bütün bu matematik, astronomi, efendim şehircilik, o bütün bu bilim dalları denilenlerin tamamını İdris Aleyhisselam getirdi. İdris Aleyhisselam'dan öğrendi insanlık. Efendim, Adam ne yazmış? Güya övüyor değil mi İdris Aleyhisselam? Peygamberliğini hiç bak ne Allah diyor, ne peygamber diyor, ne namaz, ne abdest, ne hac, ne kurban, ne oruç. Hiçbiri yok. Bir sürü destan yazmış. Diyor ki Enki diyor, falancayı yarattı diyor. Sonra filancayı yarattı diyor. İşte şu otu yarattı, şu bitkiyi yarattı, bize bereket getirdi diyor. Şimdi kardeşim sen bunu kabul edersen gavur olursun aynı bunun gibi. Çünkü bu adam başta yalan söyledi.
Evet.
İdris Aleyhisselam'ın peygamberliğini senden gizledi.
Evet.
Onu Tanrı yerine koydu.
Evet.
Dedi ki falan otu filan otu yaratan bu dedi. Bunun sayesinde dedi biz bereketlendik, nimetlendik dedi. Geçen gün dinledim bu Sümer mitolojisini.
Aha.
Geçen gün dinledim. Aynen açtım dinledim. Ne anlatıyormuş bu diye.
Hı.
Bildiğin şair abi yazmış.
Destanı.
Tabii tabii tabii.
Ve bizim bildiğim
Şimdi senin aklın kesmiyor mu ki? Yahu Allahu Teala Hazretlerinin adı yok. Peygamberliğin adı yok. Kulluk yok, bir şey yok. İdris Aleyhisselam'ı almış, yapmış Tanrı. Seni kandırıyor şimdi. Senin aklın kesmiyor mu bunu?
evet.
Aklın burada karışır mı senin?
O yoldan alırsak biz bu bilgiyi şirke gidiyoruz. Ve
Otomatik olarak şeytanın kucağındasın.
evet ya o yüzden bunun inanılacak bir tarafı yok.
Reddederiz.
Evet.
Reddederiz.
Büyük ihtimal abi.
Ya kardeşim ben İdris Aleyhisselam'ı anlatmıyor muyum sana? Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala anlatmış. Tefsirlerde alimlerimiz anlatmış. İdris Aleyhisselam'ın bütün macerası kitaplarda var. Niye burayı gelirken dudak büküyorsun da gidiyorsun Sümerlerin Enkisini dinliyorsun? Oradaki Enki ve Enok, Ahnuk Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam aynı kişi.
Hmm.
Bu Yunan gavurlarının ha Hermes diyor o gavurlarda.
Hermes, onlar da Hermes diyor. Onlar da Hermes diyor.
Peki Hermesçilik ne? Putperestlik.
Evet.
Putperestlik, her türlü sihir, büyü, putperestlik.
Ya evet.
Namussuz şimdi bak kardeşim sen görüyorsun ki bak bu adam ortada çok büyük bir namussuzluk var. Bu namussuzluk var ya, bu adamlar açık ve net gözünün içine baka baka hakikati tağyir ediyor, tebdil ediyor, bozuyor ve sana çakıyor.
Evet. Evet.
Sen bu adamın tepesine inmen lazımken niye efendim biz onlara da hak vermeyelim.
Evet.
Lan adam senin hakkını almış, batıla çevirmiş. Senin o adamın hırtlağını sıkman lazım. Sana kim verdi bu serbestliği diye. Sen kimin memleketinde bunu yapıyorsun diye.
Yok, çocuğun sorusu onlara hak verme değildi. Yani onlara inanmıyorum diyor. Hocam benzerleri bizde de yaşanınca bunlara da acaba niye inanın?
Ben çocuğa demiyorum onu.
Ha tamam özür abim.
Ya bir sürü abi.
Bu şekilde ortalık bu şekilde dolu haklısın.
Hayır hayır. Hayır. Yaşlı başlı insanlar, hepsinin YouTube kanalı var. Toplanıyorlar, ormanlara gidiyorlar, seans yapıyorlar.
Ya ya ya.
Koca koca insanlar. Bu çocuk, bu koca koca insanlar.
Doğru doğru.
Bir de bunların diplomaları, miplomaları bir şeyleri var.
Doğru doğru haklısın abi. Hatta bu Az önce ne güzel bak Hazreti İdris hakikati nasıl tağyir ettiler ve farklı bir şeytani tarafa getirdiler. Bunlardaki bu acaba şeydi abi. İşte Poseidon denizden sorumlu, güneş tanrısı, yer tanrısı.
Bak ben Shiva'yı söyledim size.
Bu
Shiva azgın bir ifrit. Zeus. Kendisiyle tanışmadım. Denk gelmedi yani.
ifrittir diyorsun
Gebermiş de olabilir. Bilmiyorum. Belki birisi gebertmiştir. Belki eceli gelmiş gebermiştir. Bu mesela git Çin'de 30 bin tane tanrı var. Şeyde Hindistan'da, Çin'de.
Hindistan'da.
Tamamı ifrit, ifrit. Bir kısmı marit, tamamı cin. O heykeller nereden çıktı heykeller? Seanslarda görüntü aldılar, o görüntüyü yansıttılar.
Değil mi?
Tabii canım, çirkin çirkin.
Evet.
Tabii.
Evet. Tamam abi, mevzu buradan nereden geldi bilmiyorum ama.
Hatta Allah selamet versin, Allah tez zamanda hapisten kurtarsın. Rauf Hoca'nın seansında hiç aklında yokken şeyler geldi, Çin'deki tanrılar geldi.
Amin.
Güle güle yıkıldım. Tek tek saydı, hoca da şaşırdı. Ya dedi siz kimsiniz dedi. Biz dedi tanrıyız dediler.
Bizzat tanrılar teşrif ettiler diyorsun.
Evet tanrılar. Nerenin tanrısısınız dedi.
Tövbe estağfurullah.
Biz dedi Çin tanrılarıyız dedi. Hepsinin, abicim hepsinin tapınağı var, tapınağı. Ayrı tapınakları var. Gidiyorlar, tütsü yakıyorlar, bir şey yapıyorlar, secde ediyorlar. Dedi sen kimsin dedi. Ben dedi falancayım. Kendilerini tek tek tanıttılar. Şimdi hiçbir yere kaçamıyorlar ya.
Evet.
Ha. Tek tek tanıttılar abi. Ne iş yaparsın dedi. Ben dedi şunu yaparım dedi. Ondan sonra sırayla geldiler. Bir tanesi geldi, yıkıldım gülmekten. Dedi ki sen dedi kimsin dedi. Ama konuşması da komik. Yani böyle Kemal Sunal tipinde.
Ha.
Ben dedi ahmaklık tanrısıyım dedi.
Yok artık. O da mı var?
Ama
<laughs> Abi ne?
konuşması onu söylerken de böyle yarım gülerek söylüyor, tamam mı? Hoca şaşırdı. Ahmaklık mı dedi. Evet dedi. Ne yaparsın dedi. Ahmağım ben dedi. <laughs>
<laughs> O da mı ahmak? Ben sanıyordum ki ahmaklardan besleniyor.
Abi yıkıldı ortalık, yıkıldı bu ortalık.
<laughs>
Dedi ben ahmağım diyor, kendi gülüyor.
Kendi de gülüyor.
Tabii canım.
Lan arkadaş dünyaya bak ya.
Tabii. Hoca onlara ayetleri okudu. Geçtiler kenara, toplantı yaptılar. Çin tanrılarının toplantısına şahit olduk ya.
Çok fantastiksin Mehmet.
Abi fantastik de olay bu, olay, vaka bu, vaka. Yaşandı bu.
Vay be.
Gidiyorlar hala. Şimdi o tanrılar Müslüman oldular ya, o seansta yakalananlar.
Aha, aha.
Şimdi onların yerlerine o tapınaklar duruyor. Tapınanlar da duruyor.
Evet.
Yerlerine yenileri geldi.
Yenileri geldi tabii. Taht boş kalmaz.
E tabi. Ahmaklık tanrısı da enteresanmış Bülent.
Çok ya hiç aklıma gelmez abi.
Ya ya.
Hani Yunanların var ya yeraltı tanrısı, şu tanrısı, ahmaklık tanrısı eksik.
Ya arkadaş. Abi ne iş yaparsın? Malım ben dedi ya.
<laughs> Allah Allah.
Salağım ben dedi.
Şeyde amca Witcher'da Witcher oyunu vardı ya, hatırlıyor musun?
He tabii tabii.
Orada bir görev var. Köylülerin yanından geçiyor. Köylüler böyle dertliler, tamam mı? Ondan sonra bunların bir tanrısı varmış. Tüm tanrı diye çevirmişler.
Ney Tanrı?
Ondan sonra tüm tanrı diye Türkçe'ye çevrilmişler. İngilizcesi nasıl bilmiyorum. İşte bunun aslında kitaptan çeviri ya bu bir de oyun.
He.
Ondan sonra işte adak sunuyorlar vesaire, adakları var ve sunakları. Adağın olduğu yerden mesela adam alt kat böyle yerin altına bir odacık gibi bir yer var. Oradan tanrılarına yemek atıyorlar. Ondan sonra
Tanrılarına yemek atıyorlar. Ha.
tabii sunak falan var. Ondan sonra bir heykel tarzı böyle bir borazan böyle uzunca bir şey yapmış. Oradan da onlara konuşuyor, sesleniyor vesaire. Yaratık ama böyle şişko bir yaratık. Ondan sonra şeytani yani cinni bir şekli şemali var. Ondan sonra Tanrı kızgın. Bu köylüler bütün yemeklerini buna veriyorlar. Köyde de kıtlık var. Bütün bunları buna verdikleri için bu da yiyor yiyor, fazlasını istiyor. Kötü şeyler veriyorlar artık. Millette bittiği için millette de bitiyor. Bunlara kızıyor.
Ta
Size diyor lanetledim ben diyor. Yağmur yağdırmayacağım size diyor falan filan. Ondan sonra işte o Witcher'da buna rastlıyor. Bir bakıyor ki yaratıklardan bir yaratık yani. Milleti kandırıyor tanrıyım diye.
Ha, bak bak bak
Ondan sonra öyle bir resmetmişler.
Aa, oyunlarını yapmışlar.
kendileri de bunların filmlerde bak itiraf ediyorlar bunların ne olduğunu. Bunlar biliyor bunlar. Bak bizim atasözlerimiz var. Bunların bilmediği beş vakit namaz, o da işlerine gelmediği için.
Ya
Ayeti kerimede ne diyordu? Bunlar iman etmezler. Neden? Bütün feleklerin, semavatın ve yaratılmış her şeyi getirip bunların önüne diksem, hatta geçmiş nesilleri, ölüleri, atalarını da diksem, melekleri de getirsem, ayet bu.
ya hatırladım.
Bunlar iman etmez. Allah diyor bunu ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Bunlar bile bile inkar ediyor arkadaş. Bak adam oyuna koymuş ya. Benim az evvel anlattığım o Çin tanrılarını adam oyuna koymuş.
Ya sorma.
Ya adam CERN'ün ön kapısına koydu heykelini ya.
Kapısına koydu.
Ya kime anlatıyorum ben? Müslüman millete anlatamıyoruz bunu.
İçeride güya bilim yapılıyor abi.
Niye? RTÜK yayınlıyor cin dersen. Yasak koyuyor.
Ha, yasak koyuyor değil mi?
Tabii. Niye? Milletin ruhi şeysi etkileniyormuş. Ha beraber yatıyorsun sabahtan akşama kadar, etkilenmiyor bir tarafın. Erener sözünü kestim yeğenim, anlat sen. Çok güzeldi mevzu.
Yok bu kadar bu kadar işte anlattım işte böyle devam ediyor. Yani o görevlerde de seçenek var. İstiyorsan öldürüyorsun, istersen daha mütevazı şeylerle yetinmeyip bırakıyorsun.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Yani <laughs>
Ulan arkadaş. Bak bu arada o yağmur yağdırmam diyor ya.
evet.
Yağmurları etkilediklerini de biliyoruz ha.
Aa evet abi ya.
Bu iklimle oynuyorlar, teknoloji meknoloji diyorlar ya.
Evet. Evet.
Tıraş. Bir gramı teknoloji ise 10 gramı bunlarla alakalı. Yağmurları engelliyorlar, onu da söyleyeyim.
Engelliyorlar evet abi.
Gene bir seansta bizzat denk geldim. 8 senedir mi ne yağmur yağmayan yerde bir rukiye yapıldı. Şakır şakır ortalık sele gitti. Hepsi yakalandı, hepsi.
Hmm.
Hepsi yakalandı.
Amca bu yağmurla ilgili o Nuh suresinde de var, Hud suresinde de var ya. O eğer siz tevbe ederseniz, iman etmiyorlar ya. Eğer siz tevbe ederseniz Allah sizin üzerinize rahmet yağmurlar indirir diyor.
Ha.
Tevbeye bağlamış bunu.
Vallahi çok orijinal değil mi la?
Tabii.
Ya yağmur tevbeye bağlanmış ya.
Tevbeye bağlamış.
Abicim adamlar yağmur yağmadıkça veya sorun oldukça gitmişler büyücüye. Afrika'da bu olay. Afrika'daydı galiba değil mi Erener? Unutmuşum. Gitmişler büyücüye büyü yaptırmışlar. Her sıkıntıda büyücülere gitmişler. Her yeri doldurmuşlar. Her yeri yağmur bulutlarını engelliyorlar. 7-8 sene. Kaç seneyse unuttum artık. Yağmursuz topraklar çatlamış. Ortalık sele gitti sele.
Mehmet büyük ihtimal şu püskürtme falan yapıyorlar ya. Bunlarla da bir şeyler çeviriyor bunlar herhalde. Yağmuru, karı engellemiş.
Hem de nasıl, hem de nasıl, hem de nasıl. Ya diyorum Elon Musk tweet attı. Bu salgın malgın ayağı olduğu vakit hepsi yalan. Dedi ki iyi gelişmiş bir sihir büyü teknolojiden ayırt edilemez. Elon Musk'ın tweet'i lan bu. Lan kimseye anlatamıyoruz derdimizi ya. Adam ağzıyla itiraf etti be.